Bugün iki bin yirmi dört için genel bir piyasalar hakkında konuşalım istedik. Mesela önce altından başlayalım.
E, altında gramda yeni zirveler olma ihtimali yüksek. Faiz düşüşüyle beraber altın için güzel şeyler olacak gibi gözüküyor.
Türkiye borsası hakkında ne düşünüyorsunuz iki bin yirmi dörtte?
İyi şirketlerin çok kazandırdığı, kötü şirketlerin kaybettirdiği, selektif, bu işi bilenlerin para kazandığı, topyekün çıkışın olmadığı daha gerçekçi bir borsa bekliyoruz. Yani bundan önceki yıllarda olan borsa değildi. Orada kim alsa bir şeyler kazandı. Çünkü çok düşük para vardı, faiz çok düşüktü.
iki bin yirmi dört tahmini döviz kurları. Sizin buradaki öngörünüz nedir?
Yani Türkiye'de hiçbir zaman dolar, dolar ben her zaman söylüyorum enflasyon üzerinde artmıyor. Vatandaş dolar alarak para kazandığını zannediyor ama aslında parası eriyor. Türkiye'de en büyük hata dolar tutarak paranın koruduğunu zannetmektir. Çünkü doları fiyatlanmasındaki en önemli kriter asgari ücrettir. Asgari ücrete yıl içinde inşallah yüzde yüz zam gelirse maalesef ve maalesef doların da yüzde seksen doksan artması olasıdır. Kaç kez zam olacağıyla alakalı.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Bugün iki bin yirmi dört için genel bir piyasalar hakkında konuşalım istedik. Mesela önce altından başlayalım. Ne düşünüyorsunuz iki bin yirmi dörtteki altın için?
Altınla ilgili epey olumlu düşünüyorum. Çünkü e, Amerika'daki faiz düşüşü başlarsa, ki başlayacak gibi gözüküyor iki bin yirmi dördün sonuna doğru. E, ons fiyatları da iki bin yetmişe üç kez geldi, geçemedi yaklaşık üç yıldır. E, bu faiz düşüşüyle beraber iki bin yetmişi kırıp yeni bir e, zirvelere geçebilir. Dolayısıyla iki bin iki yüz iki bin üç yüz olabilir. Bu da tabii Türkiye'deki doların artışıyla, biliyorsunuz altın iki yerden besleniyor. Hem doların artışından hem de onsun artışından iki yerden beslendiği için e, altında gramda yeni zirveler olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla Amerika'daki faiz düşüşü ilk başında demiyorum ama ikinci altı ayından sonra faiz düşüşüyle beraber e, altın için güzel şeyler olacak gibi gözüküyor.
Amerika tarafında bir faiz artışı tekrar bekliyor musunuz minik minik, yoksa bir dur duracaklar mı?
Veya belki son bir kez daha yapabilirler e, verilere bağlı olarak ama gün sonunda mutlaka bu faizle Amerika'da duramaz.
Aha.
Amerika'da ilerleyemez. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında mutlaka Amerika'da yavaş yavaş faizi düşürmeye başlayacak.
Hı hı. Türkiye borsası hakkında ne düşünüyorsunuz iki bin yirmi dörtte? Yani çok değişik bir yıl geçirdik. Rekorlar üstüne rekorlar, bir dalgalanmalar.
E, Türkiye borsası aslında T L bazında çok arttı gibi gözükse de aslında dolar bazı aşırı artmadı. Yani geçen Ocak ayında gördüğü beş bin sekiz yüz şu anki gördüğü seviyelerle aşağı yukarı aynı. Bu artış doların seçimden sonra yaklaşık yüzde kırk kırk beşe yakın yaptığı bir devalüasyonun e, fiyatlanmasıydı. Dolayısıyla dolar bazı çok aşırı artmadı. Türkiye borsasının dolar bazı tekrardan büyük bir rally yapması için yapısal e, reformların veya işte yeni bir hikayenin yazılması lazım. E, onlar da şu an aşırı var gibi gözükmüyor. Dolayısıyla e, Türkiye borsası iki yüz seksen üç yüz dolar arasında böyle gidip gelir. Borsada daha önceki yıllardaki gibi bu faizlerde çok anormal bir düşüş olmadığı sürece e, çok anormal bir çıkış geçen iki yıl önceki ya da bir yıl önceki gibi olmasını beklemiyoruz. Ama İyi şirketlerin çok kazandırdığı, kötü şirketlerin kaybettirdiği, selektif, bu işi bilenlerin para kazandığı, topyekün çıkışın olmadığı daha gerçekçi bir borsa bekliyoruz. Yani bundan önceki yıllarda olan borsa değildi. Orada kim alsa bir şeyler kazandı. Çünkü çok düşük para vardı. Faiz çok düşüktü. Ee, onu bekliyoruz ama yine diyorum Türkiye'de bir anda çok ciddi bir faiz düşüşü olursa işler değişir ama şu anki N Ş A denir. Normal şartlar altında şu anki faiz politikasıyla borsada böyle bir yeni yıl, iki bin yirmi dörtte böyle bir yıl bekliyoruz.
Hı hı. Peki dünyada ve hani bizi Türkiye'yi ilgilendirdiği için söylüyorum, bir herhangi bir resesyon bekliyor musunuz piyasalarda?
Yani bekleniyor Amerika'da falan ama ben hani resesyon çok aşırı beklemiyorum. Resesyon olsa da Amerika çok hızlı girip çıkıyor. Benim beklediğim daha çok Amerika'daki faiz düşüşü. O çok önemli. Ben onu çok daha çok dikkat ediyorum. Yani Amerika'daki faiz düşüşü de iki bin yirmi dördün ikinci yarısında olursa e, hem dolar, hem altına hem de Amerikan borsası Nasdaq'a veya diğer S and P'ye tabii çok faydası olur. Zaten yavaş yavaş bu gözükmeye başladı. Geçen sene en çok kazandıranlardan biri, yani iki bin yirmi üçte Türkiye borsası değil Amerikan borsasıydı. Amerikan borsası neredeyse geçen ondan önceki yıl dolar bazı yüzde otuz beş kayıp yapmıştı. Onun bir kısmını geri aldı. Dolayısıyla Amerikan borsasındaki bu artışın şey devam ederse, faiz düşüşü başlarsa tekrar devam etmesini ve Nasdaq'ın on altı bin olan tarih zirvesini görmesini, hatta geçmesini bekleyebiliriz.
Belki de bir parasal sıkılaşma beklentisi yaratıp tekrardan bir genişleme politikasına da gidebilir Amerika. Hiç belli olmaz.
Evet, olabilir.
Son olarak hani herkesin aslında merak ettiği ama gerek Goldman Sachs'dan gerek başka herhangi bir kuruluşların da aslında açıkladığı bir iki bin yirmi dört tahmini döviz kurları mutlaka var. Sizin buradaki öngörünüz nedir? Yani Türkiye'de dövizin çok ciddi bir şekilde sıçrayacağını düşünüyorsunuz yoksa bu sene gördüğümüz gibi daha kontrollü ama yükseldi mi?
E, Türkiye'de hiçbir zaman, yani Türkiye'de hiçbir zaman dolar, e, dolar ben her zaman söylüyorum enflasyon üzerinde artmıyor. E, dolar daima artıyor ama enflasyon hep daha çok artıyor. Vatandaş dolar alarak para kazandığını zannediyor ama aslında parası eriyor. Türkiye'de en büyük hata dolar tutarak paranın koruduğunu zannetmektir. E, dolayısıyla bu sene işte yaklaşık yüzde kırk beşe yakın arttı gibi gözüküyor ama enflasyon çok daha fazlaydı. Ben bu, bu yılda da e, yine aynı şekilde doların artışının olacağını özellikle şeyden sonra, e, asgari ücret belirlendikten sonra, çünkü doları fiyatlanmasındaki en önemli kriter asgari ücrettir. Çünkü iş gücümüz asgari ücretle bağlı. Burada sizin kameramanın, benim, hepimizin maaşlarına bak, bakarlar yurt dışı şirketleri kaç dolar alıyoruz, ona göre Türkiye'ye yatırım yaparlar veya yapmazlar. Dolayısıyla bugün asgari ücrete eğer yüzde elli Ocak ayında zam gelirse yıl içinde de doların yüzde kırk beş kırk artışı çok olasıdır. Asgari ücrete yıl içinde inşallah yüzde yüz zam gelirse maalesef ve maalesef doların da yüzde seksen doksan artması olasıdır. Dolayısıyla kaç kez zam olacağıyla alakalı. İki kez mi olacak? Mehmet Şimşek bir kez yapabiliriz dedi. İki kez mi olacak? Bir kez mi olacak? Bir kez olursa farklı, iki kez olursa farklı. Ama ilk etapta benim Ocak, ben dolar artışı için, dolar tahmini için asgari ücretin fiyatını bekliyorum. Bana asgari ücreti söylesinler.
Kaç lira olacaklarını o gün ben doların tahminen kaç olacağını söyle, söyleyeceğim. Yani geçmiş seçimden önce mesela demiştim yirmi yedi yirmi sekize gelecek demiştim hemen seçimden sonra. Çünkü asgari ücrette bir hesabımız var bizim. Yani Türkiye'de her zaman söylüyorum dört yüz dolar, dört yüz elli dolar oldu mu asgari ücret Türkiye'de üretim gayet güzel devam ediyor. beş yüz dolarlara, beş yüz ellilere çıkmaya kalktığında da hemen ekonomi zorlandığı için tekrardan şey artıyor. Kur artarak dengeleme yoluna gidiyor. Dolayısıyla asgari ücretin artış oranına bağlı olarak dolar kurunu o zaman söylerim.
Tamamdır. O zaman son olarak bu bonus diyelim. Çünkü birçok sizi izleyen takipçilerimiz hep bunu merak ediyor. Kısa yoldan çünkü. iki bin yirmi dörtte bu bir yatırım tavsiyesi değildir adı altında soruyorum.
Bitcoin'den.
Sizin gerçekten bir beklediğiniz bir çıkış, bir yatırım alanı var mı? iki bin yirmi dörtte yani şurada olun, mutlaka şurada yatırım.
Ben e, yaklaşık sekiz aydır bağıra bağıra on yedi binden beri hem özel sosyal medyamda hem diğer kanallarda Bitcoin'in özellikle dolar bazı e, çok düştüğünü, e, bundan önceki iki yıl çok düştüğü için bu yılın iyi olacağını söylemiştim. on yedi binden de otuz dört hatta otuz yedileri gördü. Yani hiç kimse konuşmazken, adı herkes borsa konuşurken, kimse Bitcoin konuşmazken Bitcoin yüzde yüzden fazla dolar bazı, bakın T L dediği, dolar bazı artış yaptı. Bu şunu gösteriyor ki yarın gün iyi haber gelirse E T F'lerle ilgili, dünyada E T F kullanımlarıyla ilgili, bankaların artık Bitcoin'e yatırım yapmasıyla ilgili falan iyi haberler gelirse Bitcoin'de çok, bir de faiz düşüşü başlarsa Bitcoin'de çok çok daha hızlı koşu bekliyorum. Yani şöyle düşünün, faiz düştüğü anda altın bir koşarsa borsa iki koşacak, Bitcoin dört koşacak. Faiz düşmezse Amerika'da böyle devam ederler. Ama faiz düştüğü anda en hızlı koşacak çünkü en az likit de orada var. Oraya para aktığı anda en hızlı o gidiyor. Dolayısıyla Bitcoin hani biraz daha böyle Bitcoin sevenler, coin sevenler, bir risk algısı yüksek olanlar için takip edilmesi lazım. İyi yerlere geldiğinde böyle yirmi beşlere yirmi altılara bir daha gelirse bu bir fırsat deyip, eğer on yedi binken beni dinlememişlerse, o zaman da çünkü herkes on iki bin olacak diyordu. Ben bakmıştım grafiğe, daha çok düşemiyordu. Bir şey çok düşmüyorsa bir noktaya geldikten sonra ve orada yatay gidiyorsa iyi haber bekliyordur. İyi haberleri bulduğu anda bunlar yukarı gidiyor. Dolayısıyla coinlere dikkat etmek lazım ama diğer coinler için demiyorum, özellikle Bitcoin için diyorum. Çünkü diğer coinlerin bazıları çok düşük volümleri olduğu için, çok düşük hacimleri olduğu için bunlarda çok büyük para kayıpları, çok büyük batışlar olabilir. Çok büyük spekülasyon var.
Spekülasyon da çok oluyor.
Yani biri gelip çok küçük bir parayla götürüp getirebiliyor. Daha önce başımıza geldi işte bu Elon Musk Dogecoin falan konuştu. Neler oldu, indi çıktı. O yüzden öyle coinlere değil ama biraz şey, portföyde çok büyük para, parayla da değil. Biraz muhafazakar bir görüşe sahip olarak yüzde beş, yüzde altı, yüzde on arasında bir Bitcoin total varlığın içinde tutmak iyi yerden yakalanırsa, yani otuz yedi binden demiyorum ama şu anda bir daha düş mutlaka yakalanır. Oradan almak durduğu yerde.
on üç binlerde de bir boşluk var. Herkesin o beklediği rakam
Onlar beklesinler. Ben onu çok zor görüyorum. Yani tabii ki çok büyük bir şey olursa, yani çok acayip bir şey.
aynı şekilde mi?
Yani emin olun benim görüşüm şu, on üç bine kadar geliyorsa artık çok acayip kötü bir şey olmuştur.
Kesinlikle.
Çünkü grafikler onu göstermiyor. Grafikler on yedi binlerde on beş bine geldi, döndü orada ve on yedi bin altına inemedi. Bir şey bu kadar çok inemediyse ve bu kadar da çok çıktıysa, bir daha oraya geliyorsa zaten orada başka kötü şeyler olmuştur.
Orada artık belki Amerikan Merkez Bankası falan filan devreye girip başka şeyler yapmıştır. Orada tek kaygı şu, coinlerle ilgili benim de her zaman kaygım o. kırk altı yaşındayım. Ben biraz yaşlı olduğum için biraz korkum var. Şundan korkuyorum arkadaşlar. Ee, yani bu kadar büyük bir para sistemi, bu kadar büyük bir güç. Amerika'nın en büyük gücü dolardır. Amerika bugün ülkeleri silahla değil dolarla yener. Herkesi dolarla ikna edebilir, dolarla terbiye edebilir. Bitcoin'in bu kadar güçlenmesi Amerika'nın en büyük gücünü elinden alacak. Dolayısıyla küresel baronlar biraz komplo teorisi ama Bitcoin'in de bu kadar güçlenmesini ne yap edip engellemek isteyeceklerdir. Dolayısıyla orada böyle inanılmaz, yani Amerika'nın bir hegemonyası var, bir tarafta Bitcoin var. Bundan dolayı ben yoksa normal grafiklere baktığımda şunu yazmıştım. on yedi binken yani bu bir, bir şirket hissesi olsa, Koç grubu hissesi veya ne bileyim işte Amerika'daki büyük şirketler ne var ne yok alırım. Ama bu olaydan dolayı demin anlattığım gibi Amerika'nın bu e, elindeki dolar hegemonyasını kaptırmamak için her türlü şey yapabileceğini <laughs> düşündüğüm için çok büyük parayla Bitcoin'e hiçbir zaman yatıramıyorum. Çünkü çok büyük gücünü kaybedecek.
Kaldı ki yaptı. Daha birkaç gün önce Binance'in C E O'sun C Z'yi herkes bilir.
Kara para. Tabii. Bu daha hiçbir şey değil.
Bence de hiçbir şey değil. Ve Amerika aynı sizin verdiğiniz örnek gibi yani onu S E C'le birlikte zaten herkese bir gözdağı veriyor. Bir yandan Yellen açıklıyor. Yani büyük ihtimalle burada biz burayı tamamen kontrol altına aldık demeden o Bitcoin hakkını da vermeyecekler.
Aldık demeden verdirmeyecekler veya dediğim gibi çok daha başka bir teknoloji kullanarak Bitcoin'i nasıl yaparlar bilmiyorum ama yani pasifize etmeye çalışacaklardır. Çünkü gerçekten çok büyük bir şey bu yani nükleer silahını adamın elinden alıyorsunuz gibi düşünün.
Tabii.
Bitcoin'in şu an acayip şekilde normal dolar gibi rezerv para haline gelip kullanılması adamın en büyük silahını elinden almak olacak. Buna ne kadar izin verirler biraz komplo teorisi ama göreceğiz. O yüzden de çok büyük varlığımızın hepsini oraya koymamak ama takip etmek ve biraz biraz düştüğünde almak tabii ki faydalı.
Kesinlikle katılıyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Selamlar.